Bu oyun bizi kalta yapacak. Selamlar herkese. Ben RyuKenshi. Bugün yeni bağımlılık yapacak oyunumuz Lootbane'i inceliyoruz. Steam'de böyle geziyorum. Yeni indie demolara bakıyorum. Neler var neler yok. Hani kanala içerik çıkartmam lazım. Bir oyun gördüm. Lootbane. YouTube'da da denk gelmişti. Fırsat bu, deneyeyim dedim. Oynamaya bir başladım demosunu, dedim ki bu oyun saatlerimi çalacak olan oyun. Çünkü oyun öyle bir psikolojiyle başlıyor ki daha ilk run'dan itibaren insanın beynine küçük bir dürtü yerleşiyor. Biraz daha devam et. Biraz daha ilerle. Biraz daha loot al. Goblin döv. Altın, X P, daha çok X P, Goblin döv. Hmm, Tamam neyse sakinim. Lootbane, Diablo, Vampire Survivors, Loop Hero karışımı bir auto battler. Yapımcısının da Twitter'da söylediği gibi. Adım attıkça loot geliyor. Loot geldikçe ekip daha da fena oluyor. Ekip güçlendikçe daha büyük risk alma isteği de artıyor. Ha biz ne boka yarıyoruz dersen, karakter yapılandırmayı biliyorsan sen daha bela alıyorsun aslında. E bilmiyorsan soyuluyorsun. Bu oyunda kaybettiğinde ölüp baştan başlamıyorsun çünkü. Roguelite mekaniği de işte burada devreye giriyor. Hangi bölgedeysen o bölgenin başına gidiyorsun. Tüm altınını ve envanterini tabii ki kaybediyorsun. Kısaca savaş kaybettiğinde seni dövüp dışarı atıyorlar. Lootbane pixel art tarzda bir oyun. Her bir tur sana üç seçenek çıkıyor ve o seçenekler arasından kendi yolunu belirliyorsun. Çok altın kazanırsan güçsüz kalırsın. Çok dövüşürsen e, bu sefer X P ve altında geri kalıyorsun. Çok X P alırsan da damage'ın az kalıyor. Yani bu gibi seçenekler arasından en iyisini seçmen gerekiyor. Bu oyunun arkasında tek bir kişi var. Milo Panta. Sektöre girmeden önce garip böyle bir iki işte koşturduğu basit çaplı M M O kartları satan bir mağaza açmış. Bakmış gençler para akıtıyor. Böyle böyle oyunlara kadar gelmiş. Sonra oturmuş ve kafasında kurduğu bu risk ödül fikrini oyuna çevirmiş. Kodundan tasarımına, dengelemeden geri bildirimine kadar neredeyse her şeyle kendi uğraşıyor. O yüzden oyun oynarken ticari bir ürün değil, bilinçli bir tercih ve kişisel bir bakış hissediliyor. Ve de yıllarca salyalar akıtarak kart alan gençlerden öğrendiği şeytani bilgeliğin lütfu bu oyunu bırakmadan oynamanıza neden oluyor. Sinerji ve karakter yapılandırma tarafı da şeytani bilgeliğinin en keyifli kısmı. Ekip içine eklenen her parça yeni bir kimlik katıyor. Bir eşya başka bir pasifle birleştiğinde oyun tarzı tamamen değişebiliyor. Daha sadece demosunu oynamama rağmen şu kadar söyleyeyim. Eğer Loop Hero tarzı auto battler ve döngü oyunlarını seviyorsanız bağımlılık yapacak oyununuz hayırlı olsun. Gerçi ben çok sevmem. Yani sevmesem bile yine de bir miktar ele geçirildim. Demo oyununu incelemek saçma biliyorum evet, ama oyunun belli bir kalitede olacağı çok belli. Çünkü Milo Panta ana sistemi oturtmuş. Bu adam artık para saymak istiyor. Ama bunu yaparken de keyif almak ve keyif vermek peşinde. Bundan sonrası artık içerik. Demoda gördüğümüz skill'ler, takipçiler yeterli ama eventleri çok eksik buldum.
Örneğin e, lore seçeneğine hep aynı hikayenin çıkması gibi durumlar. Geleceğe yönelik bir diğer hikayesi vaat ediyor. Umarım böyle işlere girişip basit fikri bok etmez. Ya girsin girmesin demiyorum ama en azından bunu belli oyunun kendi basitliği içinde tutarsa bence çok çok daha keyifli olacaktır. Dediğim gibi aslında demoyu inceleme çekmek aptalca olsa bile ben bu oyuna yükseldim ve inancım var ki günümüz koşullarında hepimizin bir şeylere inanmaya ihtiyacı var. Ben seni seçtim Lootbane. Arkadaşlar, Loop Hero'yu seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum bu oyunu. Özellikle Loop Hero'nun o loop mantığını gerçekten çok iyi kavramış. Ee, ama Diablo'ya böyle çok benzediğini söyleyemem. Kendisi e, Milo Panta bunu e, söylediği için böyle söyledim. Diablo vari herhangi bir e, izometrik dışında çok böyle bir şey yakalayamadım. Daha çok tamamen Loop Hero'ya benziyor. Ve Auto Battler. Bunu seviyorsanız kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar e, önceden daha farklı videolar atıyordum. Şu an daha çok oyun kanalına dönüşmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş. Daha küçük bir kanalım. E, buraya kadar izleyip beğendiyseniz gerçekten bir abone olup like atıp bir yorum atarsanız e, çok sevinirim ve çok mutlu ediyor, çok motive ediyor. Eğer böyle bir sistem, böyle bir edit tarzını beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpülüyorsunuz. Bay bay.